Kuşun iki kanadı. Babası Hüma'ya iki kitap aldı. Harfler kitabı ve rakamlar kitabı. Hüma harfleri seviyor. Yan yana durunca harfler, ortaya kelimeler çıkıyor. Peş peşe gelen kelimeler cümleye dönüşüyor. Cümleleri okuyan hikayeyi anlıyor. Hüma rakamları şöyle bir süzüyor. Yan yana getiriyor. İyice inceliyor. Yine de anlamıyor. Anlamayınca da nasıl sevsin bilmiyor. Babacığım diyor sonra. Rakamlar gerekmez hiç. Harfler yeterli bana. Babası gülümsüyor. Benim güzel kızım diyor. Rakamlar olmasaydı sayılar da olmazdı. Çözülemezdi sorular. Akıllar karışırdı. Harfler ve rakamlar kuşun iki kanadı. Harflerin yeri ayrı, rakamlarınki ayrı. Harflerin yeri de neresi? Rakamların değeri var öyle mi? Hüma etrafına bakıyor. Harf rakam göremiyor. Nerede bu yaramazlar? Hiç sesleri çıkmıyor. Ne kadar çok soru var. Bunları kim yanıtlar? Babası demişti ki kitaplarda cevap var. Hüma kitaplarını şimdi daha çok seviyor. Açtı sayfalarını merakla inceliyor.